Ee, Tuğçe kızımızın bu iş yeri açılışına hoş geldiniz diyorum. Ee, kendisine hayırlı olsun diyoruz. Aksu'muzda yeni iş yeri açmak, hele bu pandemi sürecinde bir iş yeri açmak önemli. Kendisi kendi bölgemizin çocuğu, bu bölgeye hizmet edecek. Diyetisyen, beslenme ve diyetisyen herkesin mutlaka kapısını çalacağı bir iş yeri. Onun için çağımızda biliyorsunuz hareketsizlik ön safhada. Yani insan metabolizması ne kadar hareketsiz kalırsa e, o kadar sıkıntı olacak demektir. Birçok hastalığın şeyidir. Ne zaman ki doktora gitsen şunu ye bunu yemeyle başlar, yememeyle başlar. Onun için e, özellikle herkes vücut ne kadar tüketiyorsa o kadar beslenmesi gerekiyor ya. E, buna tam uymadığımıza göre e, bunun usulü nedir, şeyi nedir? Bunu da beslenme ve diyetisyen dediğimiz e, bu meslek grubunun kapısına herkesin yolu düşüyor. Burada kendisi Aksu halkını kucaklayacağına ilgili bir şeyimiz olmaz. En iyi hizmeti yapacaktır. Bizler de, sizler de diyelim hep birlikte kendisine sahip çıkalım diyorum ben. İnşallah Aksu'muz hele hele böyle iş yeri açmak, iş yerini ayakta tutabilmenin çok sıkıntılı olduğu bu süreçte e, bu iş yerini açma cesaretini gösterdiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Ve bu arada da inşallah bu yıl, yani iki bin yirmi bir yılı Aksu, Aksu ülkemiz ve dünyanın gün şeyinden korona virüs yani Covid on dokuzun gündemden düştüğü bir yıl olacak diye temennimizi yapıyoruz. Sağlık çalışanları olarak aşılarımızı da vurdurmaya başladık. Biraz önce de oradan eczacı kontenjanını kullanaraktan aşımızı yaptırdık. İnşallah bahara diyoruz. Yani Nisan gibi turizm sezonunda normal esnaflarımızın da işine gücüne artık tam kapasite sarıldığı bir yıl, bir yıl olması temennisinde bulunuyoruz. Ve bu, bu ve Aksu'muzda birçok daha iş yerlerinin açılmasının temennisini yapıyoruz. Bölge halkı olarak bölgemizdeki esnafımıza da sahip çıkalım diyorum ben. Ee, bizim bölgemizin esnafı birçok yere göre insan ilişkisi, hizmetteki davranış şekliyle örnek bir şeyimiz var. Onun için hayırlı olsun diyoruz kızımıza ve duamızı da
Amin.
hocam, hocamız yapıyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya mufettihel ebvab, iftah lena hayrel ebvab. Ey kapıları açan Allah'ım, bizlere hayır kapılarını aç ya Rabbel alemin. Allahümme ya Rabbi, bu iş yeri sahibine hayırlı işler, hayırlı kazançlar, hayırlı rızıklar, bol bereketler nasip eyle ya Rabbi. Allahümme ya Rabbel alemin, haramdan, fitneden, fesattan uzak eyle ya Rabbi. Allahümme ya Rabbi, Kazandığı haram, giydiği haram, içtiği haram, yediği haram kullarından eyleme ya Rabbel Alemin. Allahümme ya Rabbi bizleri faizden, fitneden ve fesattan uzak eyle ya Rabbel Alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi hurmeti sirri suretil Fatiha.
Size de bir tane daha. Başkanım. Atilla. Bir tane var mı? Kaldı. Tamam.
Şu çelengi bir halledebilir miyiz? Başkanım kesmeyin.
Bismillah, Allahu Ekber diyoruz.
Başkanım bir saniye.
Ya,
Çelenkçi geçsin de. Tamam mı?
ya Allah ya Bismillah dedi ya.
Yine hızlı davrandınız başkanım.
Hasan refleksiyle falan.